Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Age of Civilization 2 Mali serisiyle beraberiz. Bu arada şu anda dünyada birinci devletiz en güçlü. Bu hafta pek video atamadım. Bilgisayar bozuktu da ona format attım. Şimdi normal haftalık video standartı yerine gelecek. En son videomuzda Fas'ı aldık. Yanlış hatırlamıyorsam. Çat'tan birkaç toprak aldık. Ondan sonra bir de şuradan hafif hafif ilerlemeye başlamıştık. <clears throat> Bakalım bakalım. Şuraya adamlarımızı çıkartalım. Mısır'a karşı büyük bir savaş vereceğiz. Eğer kazanırsak, inşallah kazanırız. Kuzey Afrika tamamen bizim hakimiyetimize giriyor. Ya tabii şuradaki küçük devletler var da bunlar çok da mühim değil ya. Şimdi başta işi diplomasiyle çözeceğiz. Başka şansımız yok. Asker, asker. Veya kısa kısa da alabiliriz yani. Bakalım da duruma göre. Mesela <clears throat> verir mi? Vermedi. Türkiye'yi çağırsam mı da toprak alırsa vermek de istemiyorum toprak. Ben Kongo'dan mı toprak aldım? Almamışım. Bir ultimatom yollayayım. Bu Mısır işi biraz başımıza ağrıtacak. Bundan bayağı bir eminim. Bak bunlar insan gibi veriyor. Vermiyor abi diğeri. Şimdi burada büyük devlete sıkıntı da yok yani. Size zeval gelecek bir durum da yok. Angola reis. Amerika ile mi savaştasın? Valla hiç umurumda değil. Bu ne la? O değil. Amerika Angola'dan toprak alırsa bir de Amerika ile savaşacağız. İşin kötü tarafı o. İyi falan filan. Bakalım bakalım. Kamerun. Kamerun'a girsek reis. Şöyle biz şey yapalım. Ben şu anda aslında bir nevi ekonomiyi iyileştirmeye çalışıyorum. Şimdi ne kadar toprak olursa o kadar iyi oluyor da bu işler biraz sıkıntılı, kabul etmedi. Ben ne kabul etmezdim yani reis. Çok da şey yapma. Çok istedik ya toprak. Mesela başkan senden az eyalet istesem gelir mi? Ver ya. <clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazı devletler çok inatçı oluyor. Maalesef.
Yavaş başkan yavaş. 127.000 kişi ordu. Vay lan vay. Ha, 12.000 kişilik ordum varmış, iyi. Biraz daha adam koyalım, ondan sonra şeye başlarız. Şu anda biraz Orta Afrika'da ilerleyelim. Şimdi başkan ne örüyoruz biliyor musun? Sen şuradan gir, sen şuradan gir, sen şuradan gir. Bir de bizim şu anda Orta Afrika'daki topraklara savaş olursa emin olun çok rahat alır. Kuzeyde yapamaz. Kuzeyde <clears throat> ordularım var. Artı olarak her an turluk 10-15 bin asker basabilirim de işte burada pek yapılabilecek bir şey değil. Çünkü asimile edemiyorum. Asimile etmek için benim en az turluk gelirimin bir 50 bin altın falan olması lazım. O da daha ne kadar fayda verecek. Onları da düşünmek lazım tabii ki de. Evet, şu küçük göl bizi birleştiriyor. Güzel güzel. Da başkan oyun yani, manyak mısın ya kardeşim? Göle de deniz demek ne bileyim. Biraz manyakça bir şey de. Sağ olun, sağ olun. Huhu. Güzel güzel. Orta Afrika Cumhuriyeti. Bakalım bakalım. Küçükleri halledelim de <laughs> büyükleri sonra geçeriz. Başkan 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 başkan. Hop. Başkanım, canım, balım, çiçeğim. Şimdi. Ne örüyoruz biliyor musun? Bu 15.000 kişilik orduyu sen şuraya getir. Dur. Dur, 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 dur. <clears throat> Suudi Arabistan. Dur, şimdi. Ortalığı şimdi bir şey yapacağım. Kızıştıracağım. Ondan sonra kim var? Ürdün. Ürdün'e söyledim lan galiba az önce. Aman aman dur, dur, dur. Filistin güçsüz. Mısır'ın ordularını böleceğim. Hatta Irak'ı da çağırla. Bir şey olmaz. Şimdi benim ordularım <clears throat> tam sınırda olduğu için bakalım kaç kişi kabul edecek, ona göre bir bölüşme yaparız. Fil dişi sahili mi? Vay Allah'ın cezası. Başkan bak. Yağlayacak değil mi bu şerefsiz?
Abi bari gözünü seveyim. Biraz asker bas da. Yani. Önümüzdeki turda Mısır'a savaş ilan edeceğim. Evet, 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 evet. Anlıyorum. 2000 kişiyle savaş ilan etmen şahsen çok mantıklı gelmedi başkan ama yine de sen bilin. 3000 kişi. Siz koruyun da. Şimdi bu gavat da benden iyice nefret ediyor. Tövbe tövbe ya. Allah Allah. Bak ülkeleri sana karşı savaş ilan ettirmiş olabilirim. Bu çok önemli bir şey değil. Maşallah. Yalnız ben bu böyle küçük bir devlet olsam asla bir savaşa girmezdim yani. Bu Mısır'ı bölme fikri nedense benim başta aklıma gelmedi ya. Gelseydi daha iyi olur. Neyse sıkıntı yok. Mısır başkan şansın yok yani, emin ol. <laughs> Adamın ülkesinin yarısını aldım, hala şeyin peşinde la. <clears throat> Nefes alın başkan. Şuraya git. Asyut'a çıkarma yaparız da. Sen Beni Suef'e git. Sen Asyut'a, sen Sohag'a. İlerle ilerle ilerle. Başkanım, başkanım, başkanım. Ne? Arabistan neden bize savaş açıyor? Sevgili Müslüman kardeşim, bunu öğrenebilir miyim? Merhabalar, merhabalar. Tabii ki de, tabii ki de. Gana'yla doldu. Tamam tamam. O çok önemli değil. <clears throat> Aslında İran'ı soksak. Dur dur dur. Çok değişik bir şey yapacağım. Çok değişik bir şey yapacağım.
Dur lan. Başkan savaş ilan et. Suudi Arabistan 40 yıl doğru olamaz. Lan tamam, Madagaskar'ı anladım. Ondan benim davam ayrı. O Afrika ülkesi, ben de Afrika ülkesiyim de. Başkan sen Afrika ülkesi değilsin. Yani değişik bir zihniyet, bilemedim. <clears throat> Onu anladım. Oh, anladım, anladım. Tamam. Arabistan biraz zor çıkar da. Şimdi arkasında kollaması lazım da benim de arkamı kollamam lazım. Heriflerde kaç asker olduğunu bilmiyoruz ki bakmayacağım yani, o uzun süre onunla uğraşmak istemiyorum. Sen başkente gir. Güzellik de verse bence bunların hiçbiri olmayacaktı. Net diyorum. Baktım lan niye gitmiyorum? Başkasının arazisiymiş. Başkente Basere kaç tane adam var? <clears throat> Bu fil sahili bizi bayağı bir uğraştıracak gibi. Dur, aman. Orta Afrika selamünaleyküm canım. Şey diyorum ya. Şu toprakları bana verir misin? Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Sizi el üstünde tutacağım inşallah. Verdi. Bir yandan da fetihlere devam ediyorum. İş adamıyım kardeşim ben. Alsın alsın, istediği kadar alsın. Mısır da bir şey yapamaz. Suud bence başkan bu savaşı bitirelim. Yani sen savaştasın zaten. Olmaz tazminatını iyi öderiz la. Uğraşmıyorum abi. İşimiz gücümüz var. Araplarla savaşa girmeyelim.
Oğlum var ya, sizin toprakları talan edeceğim ya. Talan ederdim de. Arada benim topraklar da var, karışmasın. <laughs> Şu aşağıdan gitsem Madagaskara varır mıyım? Deneyelim de şansımızı. Başımıza çok büyük bela gelecek gibi. Hadi hayırlısı. <clears throat> Bence 14 kişi tükrükleriyle de boğabilirlerdi ama tercih meselesi tabii ki de bir şey diyemem. Başkentlerinde bir oturun bakalım. <clears throat> Başkanım, başkanım, başkanım. Mr. President, Mr. President, Mr. President. Kaç dakika olmuş lan? 13 dakika. Oo. Şu turu bitireyim hacılar. Arkadaşlar bu bölümde bize bayağı bir ülke savaş ilan etti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.